Ben içeri düştüğümden beri kürenin etrafında on kere döndü şu dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez. Mikroskopik bir zaman. Bana sorarsanız on senesi ömrümün.
Hayatlar sürer, yaşanır. Kimi zaman kıraçta, kimi zaman unutulmuş bir dağ köyünde, kimi zaman meydanlarda. Kimi altın varaklı aynalarda görür hayatı, kimi bir garibanın yüzünde, kimi de mücadelenin tam ortasında. Onun mücadelesi de devrim çocuklarının en yakınındaydı. Onlar yarınları görebilsin diyeydi çabası. Devrim ateşinin yandığı günlerden gülünün solduğu akşama kadar sadece avukat olmadı Denizlerin. Ağabeyi, ailesi, yoldaşı, dert ortağı oldu Halit Çelenk. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Antakya'da dünyaya geldi. Birinci Dünya Savaşı günleriydi. Kent Fransız işgali altındaydı. Halit Çelenk ilkokulu Mektebi Sultani'de okudu. Sonra Antakya Lisesi'ne kaydoldu. Okumaya çok meraklıydı. Lise yıllarında şiirle tanıştı. Okuduğu kitaplarla sol düşünceye yakınlaştı. bin dokuz yüz kırk dörtte üniversiteyle birlikte İstanbul yılları başladı. Derslerden arta kalan zamanında tek dünyası kitaplardı. Okul onun için sadece hukuk eğitimi değil, yepyeni başlangıçlar demekti. Selanikli bir ailenin kızı olan sınıf arkadaşı Şekibe Sayar gün geldi hayat arkadaşı oldu. Halit Çelenk avukatlığa bin dokuz yüz kırk sekizde Samsun'da başladı. on yıl ceza avukatlığı yaptı. Ardından Ankara'ya yerleşti. bin dokuz yüz altmış ikide eşiyle birlikte Türkiye İşçi Partisi'ne üye oldu. Artık aktif siyasetin içindeydi. Anadolu'yu gezdi. İşçilere, köylülere sosyalizmi anlattı. Partiden ayrıldıktan sonra da devrimci örgütlerde yöneticilik yaptı. Yüze yakın arkadaşıyla Çağdaş Avukatlar Derneği'ni kurdu. Mesleğinde bir kavgası, bir davası vardı Halit Çelenk'in.
Anadolu'da avukata parası yetmeyen işçi, öğrenci, dernek üyesi ve devrimcilerin ücretsiz danışmanlığını yaptı. İşkence gören, tutuklanan, yargılanan gençlerin, yazarların, sanatçıların yanında oldu, mahkemelerde savundu. Ancak hayatında derin izler bırakan asıl dava on iki Mart askeri cunta günlerindeydi. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu üyeleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan için vur emriyle aranma kararı çıkarıldı. Deniz Gezmiş yakalandıktan sonra Kayseri'ye götürüldü. Halit Çelenk onun için cezaevine kıyafet ve para götürdü. Bu ilk karşılaşmalarıydı. Ardından on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir'de Ankara'da dava başladı. Halit Çelenk üç genci kurtarmak için savunma üzerine çok çalıştı. Onları kurtarabileceğini düşünüyordu. En azından cezaları müebbete çevrilebilirdi. İddianamede geçen düzeni değiştirecekler gibi suçlamaların işlenmeyen suç olduğunu anlatmaya çalıştı. Verdiği mücadeleyle Denizlerin yalnızca avukatı değil, Halit abisi oldu. Onları savunmakla kalmadı, moral verdi, ihtiyaçlarını karşıladı. Eşi Şekibe de her duruşmaya gitti, savunmaları takip etti. Çabalar yetmedi. Mahkeme üç fidan için idam kararı verdi. Karar on Mart bin dokuz yüz yetmiş iki'de mecliste oylandı. İdam için kalkan eller arasında Adalet Partisi'nden iki yüz on sekiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nden otuz sekiz vekil vardı. Oylama sonucuyla tüm yasal yollar tıkandı. İdam kararı kesinleşti. Halit Çelenk infaz günü Ulucanlar cezaevine gitti. Deniz, Hüseyin ve Yusuf'un son anlarında yanında olacaktı. Zor da olsa o geceyi tarihe aktarmayı görev bildi. O dakikalardaki çaresizliğimi sizlere anlatamam diye bahsetti yıllar sonra o zor zamanlardan. yirmi beş yaşındaki Deniz ve Yusuf ile yirmi üç yaşındaki Hüseyin altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki sabahı asılarak idam edildi. Halit Çelenk, avukat Mükerrem Erdoğan'la birlikte Denizlerin son sözlerini aralarında paylaşarak ezberledi. Unutmamak için de eve gidince o sözleri kızı Serpil'e daktilo ettirdi.
Denizlerin idam sehpasındaki dik duruşu ve son sözleri onun sayesinde tarihe not düşüldü. Halit Çelenk'in hukuk arayışı on iki Mart'tan sonra da devam etti. Öğrencilerin, işçilerin, köylülerin hakkını savunmak için verilen bir savaş. Kimi zaman avukatlık yaptı, kimi zaman gözaltına alındı, saldırıya uğradı, hakkında açılan davalarda sanık sandalyesine oturdu. Hayatını sosyalizm mücadelesine adadı. Sınıfsız, sömürüsüz bir toplumdu hayali. Bu uğurda ömürlük bir kavgaydı yaşadığı. Zorluklarla geçen ömrünün yaşlılık günlerinde hastalıklar baş gösterdi. iki bin ikide kansere yakalandı. Yıllarca savaş verdi hastalığa karşı. iki bin on birde durumu ağırlaştı. doksan yaşındaydı. Takvimler denizlerin asıldığı tarihten bir gün öncesini beş Mayıs'ı gösteriyordu. O günü bir daha görmeye dayanamadı sanki. Ankara'daki evinde hayata gözlerini yumdu. Vasiyeti üzerine üç fidanın gömüldüğü Karşıyaka mezarlığına defnedildi. İdamlardan otuz dokuz yıl sonra yine bir altı Mayıs'tı toprağa verildiği gün. Artık derin uykudaydı. Kızı Serpil Güvenç'in deyimiyle Halit Çelenk'in uykusu aslında denizlerin asıldığı gece bitmişti. O geceden sonra ömrünün geri kalanında ilaçsız uyuyamamıştı. Deniz, Hüseyin ve Yusuf hiç aklından çıkmadı. Güzel insanları savundum diye anlattı hep. Halkını seven, onların bir orman gibi kardeşçesine yaşaması için gencecik yaşantılarını veren insanları.
Gün ışıdı her şeye rağmen ben içeri düştüğümden beri. Karanlığın kenarından onlar ellerini kaldırımlara basıp doğruldular yarı yarıya. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü şu dünya.